Ananızın babanızın göz bebeği. Ben niye böyle konuşuyorum bugün? Deodorant mikrofon efendim. Ben niye efendim diyorum? Hiçbir şey anlamıyoruz. Yaşasın. Geçen programdan beri biraz delirdim. Pardon, ilaçlarımı almam lazım. Şaka şaka. Neyse, bugün sizinle ne hakkında konuşacağız söyleyelim mi? Okul masrafları, bildiğiniz gibi bakanımızın yaptığı açıklama kararıyla beraber okullar açıldı. Öğrenciler okullarını çok sevmeye başladı. Tabii seviyorlardı da. Birkaç küçük arkadaşımız olacak. Onlarla sorular soracağız. Dersleri iyi gidiyor mu? Bakalım okulu seviyorlar mı? Hadi başlayalım. Merhaba, ben Asa. Asa mı yavrum senin adın? Asa. Aysa. Ha, Ayşe. Merhaba Ayşe'cim. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ben büyüyünce influencer olacağım. O ne ne? Influencer, YouTuber, vlogger. Yavrum ne dediğini şu an anlamıyorum. Televizyoncu mu olmak istiyorsun? Ya televizyon eskide kaldı. Mezarını kazdık televizyonun ya. Ben YouTuber olacağım, vlogger olacağım. Ondan sonra influencer olacağım abla. Tamam yavrum. Tövbe tövbe, kan şekerim düştü. Ay kan şekerim diyorum. <gasps> Nabzım. Nabzım atmıyor. Evet yavrum, başka ne isteklerin var? Ben okulu bırakacağım. Neden yavrum? Influencerlar hep öyle oluyor diye. Yavrum, influencer mı ne? Sen onu bile olamazsın okumazsan çocuğum. Çocuk deme bana teyze. Influencer de. Moda delisi. Çocuğum sen 5 yaşındasın. Senin hesabın mı var? Var teyze var. YouTube'da var. Instagram'da var. Twitter'da var. Bir de neyde vardı ayol? Ha böyle dımdızlak. Hani Facebook'ta var. YouTube'u söyledin yavrum. Twitter'da var. Her şeyde var benim hesabım. Yavrum senden korkmaya başladım ben, onu söyleyeyim. Dipnot, böyle hesaplarım yok. Yavrum senin şu anda alfabeyi daha bilmemen lazım. Sen influencerlığı nereden biliyorsun? Çocuğum. Hoca. Tamam yavrum, dans etme. Bir de TikTok olacağım. Tamam. TikToker, influencer, YouTuber, Twitch. Ay vallahi kafam karıştı ayol.
Evet, başka bir parlak olmayan birine geçiyoruz. Merhaba Mustafa. Merhaba. Senin adın ne? Mustafa. Pardon, yanlış soru. Kaç yaşındasın? Ben 5,5 yaşındayım. Aferin Mustafa. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ben ne olacaktım ya ben? Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Aferin, bakın doğru düzgün bir meslek ise. Ziraat ve bilgisayar mühendisliği üzerinde YouTube'da videolar da yayınlayacağım. İyi olabilir. En azından bir bilgi veriyor. Bir bilgi vereceğim. Bu arada Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygı ve sevgilerimle anıyorum. Aferin Mustafa'cığım. Ay, böcek geldi, çok korkuyorum. Yani korkma. Böcek geldi. Abla ondan korkma ya. Hadi gel. Ben onu bir yere bırakıp gelebilir miyim? Tabii ki de gel canım benim. Hatice Hanım ve Mustafa Bey'in ilişkisine bakalım isterseniz. Çok korkuyorum. Tık tık tık. Reklamlardan sonra Mustafa Bey ve Hatice Hanım'ın ilişkisi devam ediyor. Bakalım nasıl çay içtiler. Beni de evlilik programına döndürdünüz şurada Fikri ya. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ben evlilik programımı sunuyorum burada. Yoksa ben burada ana haber mi sunuyorum? İkisini de sun bence abla. Ay abla deme bana. Abla deme bana. Başına abla kadar taş düşsün inşallah. Neyse devam edelim. Reklamlar. Nasıl bu kadar parlak dudaklara sahibim biliyor musunuz? Oğlum reklamı da bana yaptırıyorsun daha. Tabii ki de yeni dudak parlatıcısıyla. Reklam bana yaptırmayın ya. Pardon, oda değiştiriyoruz çünkü çekimdeki oda nasıl diyeyim, savaş alanına döndü sayın seyirciler. Savaş alanı. Savaştık bayağı. Yıldız savaşları oldu az önce. O yüzden biz burada yayına devam ediyoruz. Oy. Sayın seyirciler, sayın seyirciler, mikrofonum kayboldu.
Reklamlarda da ben oynuyorum sayın seyirciler maalesef. <laughs> Neyse. Nasıl bu kadar dolgun ve güzel saçlara sahip olduğumu biliyor musunuz? Abla öyle saçın yok ki. Oğlum reklam yapıyorum. Tabii ki de. Yeni çıkan şampuanla. Linki açıklamalarda. Dipnot, böyle bir şampuan yok. <laughs> Ay. Ay. Evet, sonunda haberler bir başlamayı bildi. Haberler başladı. Gerçekten çok mutlu oldum. Hatice Hanım ve maalesef Hatice dedirtiyorlar falan. Mustafa Bey'in ilişkisine devam edelim. Vallahi bence bu halay mükemmel oldu Mustafa. Bence de. Evet çiftimiz. Ya bana evlilik programı sundurmayın Fiko. Sus abla. Vallahi ablana başlayacağım şimdi. Neyse. Devam edelim. Hatice Hanım. Tamam kız, dur dur. Hatice Hanım, Hatice abla. İlk önce sana vereyim o zaman mikrofonu. Tabii ver, tabii. Tamam Hatice abla, lütfen dans etmiyoruz. Edemez miyim? Merhabalar canlar, canlar. Tamam Hatice abla. Merhaba canlar, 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 canlar da canlar, canlar. Biz Mustafa Bey be. Bey be mi? Bey Bey. <laughs> Mustafa Bey'le geçenlerde oturduk, çay içtik. Evlilik programı değil burası hanımefendi. Evlilik programı yapacağım. Neyse. Çay içtik, güzel geçti. Bence bu ilişki olabilir. Evet Hatice ablacığım. Hatice ablacığım. Lütfen siz yerinize alın. Şimdi Mustafa Bey. Mustafa Bey ben. Mustafa. Öğrenemedim Mustafa. Neyse. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Mustafa Bey. Efte susmayacağım. Bay bay.